Ve göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Görüyorsunuz. Orada bir hasar bıraktım arkadaşlar. Evet, oho, evet, sadece bir toprak aldım çünkü oradan soru gelmişti. Gördüğünüz gibi uzun bir süre böyle kaldım. Burada gene aldım Romanya'sı. Evet, bir Yunan, evet, e, ikin, ikinci Yunan Osmanlı Yunan Savaşı'nı görüyorsunuz. Evet, gibi böyle aldık adamın topraklarını. Uzun bir süre işgalde tuttuk. Ama anlatıyor anlatıyoruz ama yani, ya bunu yani çok uzun sürüyor yani. Bak, burada ben Azerbaycan'ı bıraktım. Ya burada Romanya'yı da alıyoruz. Romanya'ya giriyoruz. Romanya, Romanya. Evet, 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 bu kadar. Yani şuradan buraya kadar yükselttik. Size de bir like atmak düşüyor arkadaşlar. Yani bayağı şatafatlı olmuş yani. Şatafatlı bir şey. Hoşçakalın arkadaşlar. Ee, böyle e, Age of Civilization iki videolarını istiyorsanız, A üç videolarını istiyorsanız e, yazabilirsiniz. E, yorum kapalı ya da bir diğer videolar gönderebilirsiniz. Ben onlara her şey, her şekilde bakıyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.